Denizli'nin Pamukkale ilçesi Güzelpınar mahallesinde taş ocağı kırma kesme tesisine karşı bölge halkının tepkileri sürüyor sayın seyirciler. Konuyla ilgili taş ocağını yapacak olan inşaat şirketi yetkilileri Güzelpınar'da bir bilgilendirme toplantısı yapmak istediler ancak köylülerin tepkisiyle karşılaştılar. Özellikle kekik üretimi ve ihracatıyla sadece Denizli'de değil, Türkiye ve yurt dışında da ön plana çıkan arazilere sahip Denizli'nin Güzelpınar mahallesinde taş ocağı yapımına karşı çıkan köylüler bu konudaki itirazlarını bir kez daha dile getirdiler.
Geçi güdelek kazıya kazıya o tarlaları parayla aldı. Çocuklarına zeytin dikiyordu. Şu anda zeytinler kurumuş. Bu toz olayı kekiği bitirir.
Taş ocağı ile ilgili bilgilendirme toplantısı yapmak için köye giden Taş Ocağı Yapım Şirketi yetkililerinin hazır bulunduğu toplantıya Güzelpınar köylülerinin yanı sıra Denizlili sivil toplum kuruluşlarının üyeleri de katıldı. Toplantının başlamasıyla birlikte taş ocağı kurmak isteyen şirketten gelen yetkililerin anlattıklarına karşı çıkan köylüler, Güzelpınar Muhtarı Ergun Gürsoy'la beraber şirket yetkililerine tepki gösterdi.
Sakin yok. Gelme bundan sonra istemiyor sizi. Öyle nedir bu bir eseridir bizim çektiğimiz.
Özellikle köydeki kadınların yoğun olarak katıldığı toplantıda Denizli Barosu Kent ve Çevre Komisyonu üyesi avukat Ozan Orpak, şirketin yanlış bilgilendirme yaptığını belirterek ÇED olumlu raporu olmaksızın ÇED gerekli değildir kararıyla ormana girildiğini ve yapılanların suç olduğunu iddia etti.
Kanuna açık olarak aykırıdır. Daha ÇED olumlu kararı almadan ÇED gerekli değildir diyerek alana girdiniz.
Alana girdiler.
Büyük Menderes İnisiyatifi Sözcüsü Mustafa Çallıca ise bugün bu alanı koruyamazsak yarın çok geç olacak. Burada yetişen kekik endemik bitki türleri arasında zeytin ağaçları 3573 sayılı Zeytin Ağaçlarını Koruma Kanunu'yla koruma altına alınmıştır. Ocağın tozu, taş kırma işlemleri ağaçları olumsuz etkileyeceği için yapılan kanuna aykırıdır. Sağlıklı yaşam alanlarının korunması ve sağlıklı gıdaya ulaşmanın önemli olduğu pandemi günlerinde ormanlarımızın ve su kaynaklarımıza zarar veren her türlü doğa talanının karşısındayız dedi. Denizli Ziraat Odası Başkanı Hamdi Gemici de bölge halkının karnını bu topraktan doyurduğuna dikkat çekerek mevcut taş ocağından çıkacak tozların bölge kekiğine zarar vererek hem doğaya hem de çiftçilere büyük külfet getireceğini ifade etti. Köylüler taş ocağı ve kırma tesisine karşı imza toplamaya başladı. Toplanan imzalar itiraz dilekçesiyle birlikte Denizli Çevre İl Müdürlüğü'ne verilecek.